Ben bir tahminde bulunayım kabaca. Bir Tigi'nin yazma hızını da göz önünde bulunduruyorum. iki üç günü Valorant'a attım. Ne oynuyorsun bu ara Tigi? Var mı sardığın bir oyun?
Evet, eee, Urf Urf.
Yok.
Urf.
Ne oynuyoruz?
Tamam.
Urf
iki gününü Urf'a attım. beş gün.
üç gün backtest bizle.
Bizim bizim konu
Uçak çıkarmalı.
Ha, backtest yapıyoruz biz.
backtest'i koymuyorum abi. Backtest'i koymuyorum. Ee, backtest zaten bir yandan oluyor ya.
Yok o öyle backtest değil Emre abi.
Öyle backtest değil abi.
Bizim bizim backtest girip çatışma abi.
Gidiyorlar, soy, soygun yapıyorlar.
Ha birbirimizi backtest şey birbirimizi vuralım.
Aynen.
Aynen, birbirimizi vurup
Tamam.
Jet.
jet çıkarıp jet çıkarıp
Yanlış anlaşılmasın, silah
Tamam.
böyle
hasarları.
İki günde backtest'e yazdım.
<laughs> Emre bak özelden mute attım sana.
Ya silah hasarı testi aynen. Bunu, bunların da şey klasik yalanı bak.
Recoil falan.
Şu, şu yalan var. Gelin bir silah hasarı test edelim. Bu şey gerek birbirimizi vurak.
Bazen arabaları test ediyoruz abi.
backtest işte, backtest.
Handlingler bozulmuş mu diye.
Araba testimiz mükemmel ya.
Tamam ben size söyleyeyim aşağı yukarı tahminim Haziran'ın sanki böyle yirmisi yirmi beşi gibi değil mi?
Allah Allah, nasıl böyle bir tahmin yaptın ya? <chuckles>
Sanki hiç daha önce konuşmamışız gibi yaptım. Oğlum bozma işte yani. Anladın mı?
Ben de var artık yani Haziran'ın sonuna doğru.
Tutturmuşum gibi. Haziran'ın sonuna doğru evet. Ya büyük ihtimalle eğer her şey yolunda giderse Temmuz'u görmeyiz bakım sürecinde.
Ama işte bu Temmuz olmadan biz Tigi ile yine buluşuruz. Orada başına bir şey gelirse.
Oğlum geçen story attı, ben şey dedim, kolunu molunu kırma sikerim bulaşma insanlara diye mesaj yazdım Tige Instagram'da. Baya şey anne baba şeyi yaptım oğlum bak düzgünce hiç kimseye şey...
O buluşma tarihini biz Temmuz'a attık. Temmuz başı bir buluşmamız var. O dönem kırılırsa artık telefonu unutun yani.
Başınıza bir şey gelecekse de o dönem aynen.
Onu da ben kıracağım.
Ya birkaç güncelleme, bunu söyleyebilirim.
Telefonu bir iki aydan.
Neler olduğunu söylemeye gerek yok. Birkaç güncelleme e, açılış sonrasına bıraktık. Çünkü hakikaten çok uzuyor. Yani artık iki ay üç ayı geçen bir hale gelecekti. Özellikle telefonun ya telefonun kendisi başlı başına bir dert, anladın mı ya? İki günde hadi bakalım buyurun telefon diye çalışabilen bir şey değil o. elli tane sistem bağlı ona. <coughs> O nedenle telefon gibi birkaç tane daha şey vardı. Hatırlamıyorum neler olduklarını da konuş, konuştuk, konuştuğumuzu hatırlıyorum. Açtıktan sonra yaparız diye. Ya birkaç şey e, şeye kaldı. E, açılış sonrasına kaldı. Ya bu gelmeyecek anlamına gelmiyor ama geldiğinde açılış sonrası.